Kıymetli Rahma Avusturya bağışçıları, Sayın Valimiz yanımızda. Kısa bir değerlendirme alacağız kendisinden. Buyurun Sayın Valim.
Evet, öncelikle Avusturya'daki tüm gurbetçilerimize selamlarımızı iletiyoruz. Bugün bayramın birinci günü. Bayramlarını tebrik ediyoruz. 6 Şubat'ta yaşadığımız Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem Malatya'yı da derinden etkiledi. Ve şehrimizin her üç binasından bir tanesi ya yıkıldı ya ağır hasar aldı. 1200'ün üzerinde vatandaşımızı maalesef kaybettik. Bu süreç içerisinde vatandaşlarımızın barınma, yeme, içme gibi çok temel ihtiyaçlarını devlet olarak ve paydaşlarımızla beraber karşıladık ve karşılamaya devam ediyoruz. Bu süreçte devletimizin yanında bize destek olan çok sayıda paydaşımız oldu. Ülke içinden, ülke dışından STK'lar, gönüllüler destek verdiler. Hala da devam ediyor bu. Bunlardan biri de Avusturya'dan bizimle beraber olan Rahma Derneği'ydi. Ben bu derneğe destek veren maddi, manevi ya da fiilen bu derneğin bir parçası olan tüm kardeşlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Burada çok güzel hizmetler yapıldı. Burası Kayısı Enstitüsü'nün bahçesi. Burada 130'un üzerinde çadır var ve bir aydır sizler burada yemek hizmetini karşılıyorsunuz. Mehmetçiğimizle beraber ve burada bir tarafta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin unsurları, bir tarafta sivil toplum örgütleri, sizler, bir tarafta devletimizin diğer unsurları güçlü bir şekilde yaraları sarıyoruz. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde bu yaralar sarılacak ve Malatya tekrar eski o güzel günlerine dönecek. Ölülerimizi geri getiremeyiz. Onlar yüreğimizde yerlerini aldılar. Hiçbir zaman da onları unutmayacağız. Ama geride kalanların yaralarını sarmak bizim elimizde. İnşallah sizlerin desteğiyle devletimiz bunu yapacak güçtedir ve bunu da kısa zamanda inşallah başaracağız.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Sağ olun.
Allah razı olsun.